Öncelikle ilk soru olarak kendinizi bize biraz kısaca tanıtabilir misiniz? Diyeyim. Yani oda geçmişinizi, nereden mezunsunuz?
bin dokuz yüz yetmiş yılından bu yana e, yarım asır olmuş Elektrik Mühendisleri Odası'nın bir üyesiyim. Teknik Üniversitede okudum. Yani bayağı uzun da okudum. Hani herkesten çok uzun okudum. Onun da o günlerin altmış sekizli yılların şeyine dayalı. O günden bu yana Elektrik Mühendisleri Odası'nın e, her yerinde ama yönetimlerde ama yönetim dışı e, komisyonlarda gayret gösterdim çalışmaya. E, tabii bundan da çok mutluyum. Kesinlikle şunu söyleyebilirim ki EMO benim hayatımın yarısından bile fazlasını alıyor. Hatta e, o günlere ilişkin yazdığım kitaplarımda demiştim. E, yani EMO ve Selçuk Esen birlikteliği benim hayatımın içinde bayağı yeri olan bir zamanı dolduruyor. E, yani e, kişisel olarak daha fazla bir şey söylemek e, bilmiyorum ne kadar gerekli. Evliyim, üç çocuğum var, üçü de kız. Şu an e, gerçekten hani ikisi yurt dışında, birisi e, Almanya'da, birisi Hollanda'da yaşıyorlar. Bir kızım da burada. Kısacası Selçuk Esen bu. E, daha bunun ötesinde E M O'ya yönelik bir şeyleriniz olursa oraya da gelebilirim. E, aslında tabii bugünün anlamı çok farklı. E, bir Mayıs tüm dünyadaki işçi sınıfının birlik, dayanışma ve benim anlayışıma göre başkaldırısının bir yıl dönümü. Ama öyle bir bela geldi ki hiç kimseye izin vermeyecek bir bela, bir koronavirüsü denen bir olayı yaşar haline gelince yani kitlelerin sesini bile o egemenlerden çok kesti. Daha evvel egemenler kesiyordu bu sesi. Şimdi bu korona başımıza bela oldu geldi. Onların sesini kesemedi ama bizim sesimizi kesti. Herkes zaten her şey çalışanlar, emekliler ve emekçiler için oluyor. Umarım geçer. Bunları da geçiririz. Koronayı da yeneriz. Emeğimizi sömürenleri de yeneriz.
Benzer dilek
Bir yerlere varırız. Ne diyeyim, ben şimdiden işçi sınıfının birlik dayanışma gününü kutluyorum. Ve yıllarca da kutladım. Kutlamaların bir kısmında sıkıntılar çektik. Bir kısmında gerçekten coşkuyu yaşadık. Çoğunda coşkuyu yaşadık.
Yasaklananlar oldu. Yasaklananları yenmeye gayret ettiğimiz zamanlar oldu. Şimdi mühendis kimliğimizle bu işin neresine girdik, neresinden çıktığı baktığınız zaman bir örgütlülük içinde e, sadece Elektrik Mühendisleri Odası'nın katılımı olarak ben görmüyorum. Biz Elektrik Mühendisleri Odası bir üst kimliğimizle, yani Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin kimliği altında bu dayanışmanın içinde olduk. Her zaman orada T M M O B pankartının kimliğinin arkasında Elektrik Mühendisleri Odası, İnşaat Mühendisleri Odası, Makine Mühendisleri Odası, bu kimliklerimizle yer aldık. Hiç kimse ben Elektrik Mühendisleri Odasıyım, şurasında bu farklı bir yer yaptım demedi, diyemezdi de. O birlikteliğimizi koruduk. Ha, içimizde olanların dışında kaç kişi var, kaç oda vardı diye düşünecek olursanız onlar bile katılıyorlardı. Yani burada küçük bir şey açak söylüyorum. Yani e, T M M O B çatısının altında çok küçük e, dışında kalmış birkaç tane oda vardı. Onu kastetmeye çalıştım ama e, onlar bile katılıyorlardı, bu konunun içinde oluyorlardı. Yani e, tabii E M O kimliği ile olmak e, her şeye rağmen gene bir şeydi. Şöyle bir şeydi. E, E M O içindeki düzgün davranışlı, demokrat, ilerici, devrimci insanların bir aradalığının çok enteresan bir şekilde keyifle yaşandığı bir gündü o gün. Biz her ne kadar T M M O B'nin e, bayrağının altında E M O bayrağıyla olsak bile bizim E M O'nun temsil ettiği büyük kitlenin içinde gene büyük bir arkadaş grubu olarak beraber oluyorduk. O gün gerçekten bizim için bayram oluyordu. Her zaman birlikte olduğumuz insanları orada görmek daha bir başka keyif veriyordu. Hani ben bir sene görmemişim ama bakıyorum o gün orada e, yani mutluluktan başka türlü oluyor insan tabii. Yani bu birliğin ne olduğunu, ete kemiğe büründüğü bir gün olduğunu görüyorduk. Bizim için yani bir Mayıs'ın böyle bir keyfi de vardı ve sanırım bütün insanlar için böyleydi. E, ne vakte kadar böyleydi? Yani ben dilim varmıyor ama gerçekten e, egemenler her zaman bu çeşit kutlamaları herhangi bir nedenle ne olursa olsun kapatmaya, yaptırmamaya yönelik çabaları oldu. Yani e, şimdi iktidar niteliği vermeyeyim. Sosyal demokratlar bile bu konunun önünde engel olduğu günler oldu. Enteresandır. Yani yaşayanların içinde herkesin bildiği bir olay var. Tabii karşı olması gerekenler hep oluyorlardı. Zaten onların göreviydi bu ama ben burada altını çizdiğim olayı çok abartmamaya gayret ederek bu birlik dayanışma gününün şeyin içine sokmamaya çalışıyorum ama e, kitleleri orada olduğu halde kendi kimlikleri, yani ne kimliği, e, örgütsel kimliklerini karşısındaymış gibi gösterenler olmuştu.
Şimdi buralardan e, EMO birlikteliklerinin veya T M M O B birlikteliklerinin yapıldığı zamanlar odalarda toplanılırdı. Bir gün evvelden, iki gün evvelden, beş gün evvelden programlar verilirdi. Şurada durulacak, buradan gidilecek. Beşiktaş'ta şunun boyundaki yer, burası bizim yerimiz oldu. E, buralara gerçekten her zaman aynı yerde olmaya gayret ederek birbirimizi aradığımız zamanlarda bulduğumuz keyifler de çok farklı olurdu. Yani ben e, orada e, demin de söyledim, hani görmediğim arkadaşlarımı gördüğüm zamanki çılgınlığımı hiç unutmuyorum. Yani keyifle e, işte ellerimizde pankartlarımız yürürdük, İşimizi yapardık. Ha e, tabii yani gelmeye gayret ediyorum, gelmek istemiyorum. O bin dokuz yüz yetmiş yedideki olayı e, bir boyutuyla bütün toplumun aslında yaralandığı bir gün olarak görüyorum. O gün de oradaydım ben. Ben bir de şöyle bir kimliğim var. Bunu çok başta söylemedim. Ee, devlet dairesinde, Türk Telekom'da, o zamanki Telefon Baş Müdürlüğü altındaki yerde iş yeri temsilcisiyim. Şimdi buradan bir parantez açmak istiyorum. Yani iş yeri temsilcilikleri meselesi T M M O B'nin o günlerdeki e, gündeminde e, sevgili Teoman Öztürk ağabeyimin önderliğinde top yürüdüğümüz, birlikte olduğumuz zamanlarda çok önemli bir yeri vardı iş yeri temsilciliklerinin. İş yeri temsilcilikleri e, aslında zamanında bin dokuz yüz seksen öncesi e, bütün herkesin, hatta yetmişlerden önce, yetmiş bir şeyinden önce de sendikalaşma hareketinin e, yani zayıfladığı, kadük olduğu, bir anlamda onun peşinden koşulmadığı dönemlerde ön plana çıkıyordu. Yani orada kendini ifade etmek isteyen bir mühendislik örgütünün bulunanları olarak e, birlikte olmayı çok arzu ettiğimiz yerlerde ben de iş yeri temsilcisiydim. Üç arkadaşımla beraber ve bu üç arkadaşımla beraber hemen hemen e, beş yıla yakın iş yeri temsilcisi olarak görev aldığımızda e, yani orada e, sosyal ve siyasi bilinç olarak bir yana e, bir şeyleri ifade ederdik. Kısaca gene e, belki oraya sokuşturmak gibi olacak ama ben EMO içinde de, iş yeri temsilciliği içinde de, elektrik mühendisleri odamda bir örgütsel kimliğin içinde bulunurken kendi yerimi hep şöyle tanıttım. Dedim ki bu kimlik e, tabii geçmişte o özellikle altmış sekizli yıllarda partili de oldum. Türkiye İşçi Partili oldum. Türkiye İşçi Partili olmanın o günkü dönemlerinde e, gerçekten sıkıntılı olduğu dönemde e, neyse beni kenara koydular. Dediler ki sen partili kimliğini pek öyle taşıyacak birisi değilsin. Kovaladılar. <laughs> Yani muhalif kimliğimizden ötürü kovaladılar. Şimdi ondan ötürü de yani şu, şu, niye geldim buraya? Demek ki dedim ben siyasi partilerin içinde çalışma niteliğinde biri değilim. Belli bir kimliği çok kolaylıkla onların giydirdiği ceketi giyerek illa benim dediğimi yapacaksın diyecek bir kimliğim yoktu. Dedim meslek odamda kendimin ulaşabileceğim mesleki kimliklerinin yanında onları devrimci demokrat bir çizgiye çekme kimliğini kendime daha uygun buldum. Ve e, herhangi bir ceketin giyerek o ceketin altında iş yapmadan devrimci demokrat kimliğimle arkadaşlarımın önüne önünde yürümeye çalıştım. İş yerimden bir sürü arkadaşımı yanıma görmenin mutluluğunu da yaşadım. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında da çağrıyı aldığımız ya çağırdığımız zaman, ki ben o zaman yönetimdeyim zannediyorum. İş yerimdeki arkadaşlarımla beraber, grupla beraber gittiğimizde Taksim Meydanı'nda büyük heykeli bilirsiniz. dört yüzlü heykel, dört yüzlü heykelin üstünde Sular İdaresi'ne bakan tarafındaki heykelin yanına heykelin bir parçası gibi poz verir gibi geldim. Çünkü yer kalmamıştı. Ve e, biz El, Elmadağ tarafından gelmiştik oda olarak. Ve ben orada yer bulmuştum. Bugün hatırladığım ve okuduğum başka yerlerden de üç yüz ile beş yüz bin kişinin toplandığı bir alan gibiydi. Ama e, içim burkularak söylemem gereken bir olay vardı. Oraya gelirken insanların kendi içlerinde e, bir tedirginlik yaşayarak gelmişlerdi. Ve o günün havası içinde çok enteresandır. E, Türkiye'de biz e, bir arada durmanın koşullarını kendi içimizdeki gene benim sesim yüksek çıksın, benim bayrağım yüksekte davransın, benim flamam boy göstersin diyen insanların huzursuzluğu içinde geldik oralara. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. E, biz kendi içimizdeki yaşadığımız kaosu bir anlamda oraya taşıdık. E, şimdi sınıflandırmak, kategorize etmek istemiyorum. Yani bu böyle bir olaydı. Aslında daha sonra bunlar kitaplara döküldüğü zaman o olayı çok derinliğine anlatmak e, mümkün. E, sanıyorum çok da fazla kitap da yok. Bir arkadaşım bir kitabı var. bin dokuz yüz yetmiş yedi işçi sınıfının e, bayramını katledenler gibi bir isimle yazdığı bir kitap. Orada çok derinlemesine e, şeyler var. Şimdi o günün koşulları içinde e, orada tırmandığımızda gene de keyifliydik biz. Bütün bunları bir tarafa attık. Coşku var. Alt taraflardan gelen bir grubun alana, zannederim e, nereden geliyordu? Talimhane tarafından gelen grubun büyük bir kesim olarak meydandakiler tarafından istenmeyen grup denilen grup alana girerken e, ben de oradan olayı yüksekten seyrederken birden bir tabanca sesi duyduk. Ve bu tabanca sesinin sonunda herkes yerlere oturdu ve bir anda kargaşa oldu. Ama çok enteresandır. Bu nasıl oldu, kim başlattı, bunları bir tarafa bırakayım. Ben heykelin o bronz zeminine tın sesi duydum. Karşı tarafa baktım. Sular İdaresi'nin üstündeki insanların silahlarıyla ateş etmeye çalıştıklarını gördüm, aşağı atladım. Tın, tın demeden benim bir yerime de gelebilirdi. Atladım. Karşı tarafına geçtim. Alana bakan taraftaki e, heykelin altına yattım. Sipere dayandım. Oraya gelen arkadaşlarımız hepimiz bir yerlere dağıldık. Ben orayı şey yaptım. Önümde o günün e, koşullarında e, işte o polisler, onun karşı tarafı duraktı, otobüs durağıydı meydanda. Ve oradan zırhlı şeyler çıktı bir anda ve bir anda kurşun sesleri cıvıldamaya başladı. Ne olduğunu anlamadan gözüm yukarıdaki o Sheraton Oteli midir, Intercontinental Oteli midir, nedir? Onun üstünden ateş edilenlerden ve oraya doğru birilerinin ateş etmeye çalıştıklarını, ama onların onun ateş etmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Düşmeye başladılar ve e, ben artık önümde bir şerit gibi donmuş bir şekilde korku içinde olayları izliyordum ve Pamuk Eczanesi'nin oraya doğru kaçanları gördüm. Bir an dedim ki ben de mi kaçayım? Sonra dedim ki dur, bir şey beceremeyebilirim. Oturdum, yattım. Ee, orada görmedik. Ne olduğunu görmedik. Ama vızır vızır şeyler uçuyordu. Yani kurşunlar uçuyordu. Belli bir süre sonra beş altı dakika veya on dakika zamanı kestirmem mümkün değil. Durdu. Ben karşı tarafta o zaman da Kemal Türkler konuşması vardı. Kemal Türkler'in konuşması sırasında olan bu olayın yanında e, zannederim İstanbul yönetiminde de Ahmet İsvan vardı. Ahmet İsvan'ın belediye başkanı olduğu dönemde o tarafa gitmeyi düşündüm. Neden onu düşündüm? Sanki hiç kimse görmüyormuş da sanki sadece ben görmüşüm gibi o Sular İdaresi'nin üstünde olan e, sonradan ikiye inen, daha evvel daha çoktu, insanları gösterip e, Ahmet İsvan'a gittim ki Ahmet Bey karşıdaki şeye bakar mısınız dedim. Orada dedim insanlar dedim ellerinde silahlarla duruyorlar. Yapacağım ne var ki beyefendi, yapacağım ne var ki dedi. Beni polisin birisi kenara ittirdi. Ahmet İsvan'la onu azarlar şekilde konuştu. O ara bütün her şey yatışmıştı. Ölenlerin, bayılanların, vurulanların olduğu bilgisi geldi. E, ve inan bana oradan ayrılıp giderken ben orada ezilen, nefessiz kalan yirmi dokuz insanın hiçbirine ilişkin bilgim yok. Ölen sayısı olarak da hiç kimseyi bilmiyordum ve benim gibi orada yüzlerce insan vardı. Belki içinde olanlar biliyordu. Ben ertesi gün öğrendim orada yirmi dokuz kişinin öldürüldüğünü Pamuk Eczanesi'nde. Orada kaçmaya çalıştığım yerde. Şimdi buna ilişkin sonradan şeyler çıktı. E, dendi ki MİT kontrgerilla S İ H A üçgeninde yapılmış bir olay. Bunu kesinlikle reddetmiyorum, kabul ediyorum. Bu insanlar otellerin üstünden ateş ettilerse, bu insanlar, insanlar o sular idaresinin üstünden ateş ettilerse, bu insanlar meydanı taradılarsa, yani bu konu çok daha öncesinden planlanmadan, programlanmadan yapılacak hiçbir şey değildi. Otelin içinde oda bulacaksın, oralarda konuşlanacaksın ve ateş edeceksin. Sonraki günlerde öğrendiğim beş tane insan kurşunla öldürülmüştü. Bunların yirmi bin insan DİSK'in görevlisi vardı. Bugün yirmi bin insanın sendika yok. Bir de öyle bir başkan bir, bir yanı. Yani ne kadar buraya geçti, ne kadar burada olması gereken bir tümce bu bilmiyorum ama o günlerin içindeki büyüklüğü söyleniş, onda kalmış olarak kabul edin. E, yani yirmi bin insanın o üç, üç tanesi, üç diskli orada kurşunla öldürüldü. İki tane de Ayazpaşa'dan çıkanlardan öldürülmüştü. Beş kişi kurşunla öldürüldü. Ayrıca otuz dört insan kurşunlara hedef olmuş. Yani o günün katliamını e, herhangi grupsal ayrılıklar, herhangi bir şeyleri falan diye yükleyip o olaya bağlamanın çok yanlış olduğunu ben bugün bugün anladım. Ha, o günün kargaşasının içinde büyük şeyler olarak göründü ama e, şu e, benim anımdan hiç çıkmadı. E, evet, e, bu kargaşa belki bilerek Altı ısıtılmış bir olay oldu. Belki e, bunun farkına varmayanların da bu işe ekçeği oldu ama bunlar baştan planlananların yüzde biri bile değildi. Her şey doksan dokuzu böyle planlandı. Bir iki tane insanın bu çeşit şeyin içinde olması bugün belki lafı bile edilmeyecek bir olaydır ama böyle bir vaka da vardı ortaya. Daha sonraki yıllarda çok tartışıldı ve bu konuyla ilgili enteresandır. İnsanlardan bir kişi bile ne yargılandı ne ceza aldı. Bu olay tarihe öyle gömüldü. Gömüldü de ne oldu biliyor musunuz? İnsanlar, çalışanlar, işçiler bile artık ondan sonraki zamanlarda kitlesel olarak bu şeyin içinde çok fazla olmadılar, olamadılar. Tabii ayrıca yasaklar da bir başka boyutuydu. E, daha sonraki yıllarda işte çeşitli bahanelerle e, oralara gitmemiz engellendi. Ama ne oldu? T M M O B örgütlülüğünün içinde biz her yerde bu işi zorlayanlar olduk. Her yere gittik, gene yaptık. Yani e, işte sosyal demokrat iktidarların bile tedirginliği mi dersiniz, kendi dünyalarının içindeki yeri mi dersiniz? Bütün bunların içinde onlar bile izin vermediler. Adamın birisi geldi, efendim dedi ki ben bunu bayram ettim. Bayram etti, ondan sonra zehir etti. Kendi bayramını siyasi olarak düşündüğü bir şeymiş gibi gördü. Bir, oradan da bir rant devşirdi ama daha sonra bayram ettiği yerleri şey yapamadı. Yani e, T M M O B etkinliğini falan filanı bir yana bırakalım. Kitlesel olarak kutlamaları e, öldüren o gün onu yaptılar. Kitlesel olarak kutlamaların heyecanını geniş halk yığınlarına şey yapmayı bir yana bıraktılar. Ha, olmadı mı ondan sonra buna benzer yerler? Oldu. Ama ben hep bunu söylerim. O mitingin beşte birini ancak topladık biz ondan sonraki yıllarda. Yani bu örgütlenmenin e, küçük bir parçası veya bir bayram niteliğini taşıyan yerden çalışanları uzaklaştırdılar. Evet, e, başkaca bir yeri e, söylemem gerekir mi bilmiyorum. Yani ben özellikle bir Mayıs dendiği zaman o günleri hiçbir şekilde yapmıyorum. Hatta yani küçük de bir şey olsa bin dokuz yüz altmışlardan bu yana küçük küçük hatıralarımı yazdığım bir defterimi içinde e, bu olayı da anlatmıştım. Daha sonraki yıllarda e, daha buna katacağım şeyler vardır yoktur bilmiyorum. Tekrar büyütüyorum işte. Köşemde bucakta kalanlar, köşe bucakta kalanlar, köşe bucakta kalanlar ama bir kısmı tatlı, bir kısmı insanın yüreğini acıtıyor. Ama köşe bucakta kalanları ben özellikle elektrik mühendisliği arkadaşlarımın okumasını istiyorum.
Şu an kitap yok. Elektrik Mühendisleri Odası'ndan yayınlanmıştı bu kitap. Ama e-post şeyle e-kitap denilen bir olay var. Elektrik Mühendisleri Odası E M O nokta org nokta tr'ye girerlerse oradan okusunlar. İkinci cildi yakında güzel çıkacak. Kitap reklamı yapmıyorum. Bir tarihi Elektrik Mühendisleri Odası'nın altmış sekizlerin ve yaşanan o iğrenç kaos ortamını yazmaya gayret ettim. Ha, yazdım da ne yaptım? De-, derinlemesine bir şey mi? Hayır. Hatırlatma. Unutmayın bunu. Altını siz doldurun. A konusu, bir kanlı pazar, bir Çorum katliamı, hepsi var. Ne kadar var? Benim üzüldüğüm kadar var. O günkü not aldığım kadar var. Onların her birine sahip çıkmamız için bir şey vardır. Hani şu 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 kitabı oku, şu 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 kitabı oku derler, kitap tavsiye ederler ya. Ben de kitabımın içinde şu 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 olaylara bir göz at, şu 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 olaylara bir göz attan öte bir şey değil. Ben istedim ki orada bir yere gelsin. Kişiselleştirmeden soracaklarına cevap vereyim. Var mı başka bir şey?
Kitabınızda da zaten bahsettiğiniz gibi geçmişte, e, bu odanın çıkarmış olduğu bir gazete, Demokratların Birliği gibi durumları biz bugün yeni baştan keşfediyoruz gibi bir durum, e, söz konusu.
Aa, olsun olsun güzel.
Dolayısıyla bazı şeyleri hatırlamak gerçekten son derece önemli. Bu anlamda hani kapatırken soracağım soru şu olacak. E M O'nun geçmişini görmüş, bugününü yaşayan biri olarak buradan, e, edindiğiniz deneyimlerle geleceği için bize neler söyleyebilirsiniz, neler önerebilirsiniz?
Şimdi e, tabii e, EMO ile ilgili söyleyeceğim şeylerin e, en az biraz evvel anlattığımın da daha fazlasını tutar ama söyleyeceğim şuydu. Biz e, senin de söylediğin e, kitabımda da yazmış olduğum bir dönemimiz vardı. Biz bin dokuz yüz yetmiş ikilerde, yetmişlerde, ben yetmişten beri içindeyim. yetmiş birde demokrat ilerici bir grup olarak EMO yönetimini ele aldığımız zaman çok enteresandır. Bunu ben orada şeyde de vurguladım. E, E M O'yu bu adamlar yönetemez. Neden? Biz altmış sekiz kuşağı olarak geldik oraya. Yani bir devrimci atılımın içinden gelen mühendisler olarak oraya aldığımız zaman biz bu adamları temizleyeceğiz dedik. Ne enteresandır. Bir sürü insanı ileri attık. Şöyle bir çok garip bir olay. yirmi sene sonra, otuz sene sonra odanın geldiği noktada o attığımız insanlar var ya, bizimle beraber bize oy veren, bizimle birlikte davranan insanlar olmuştu. Bu da bir tuhaf bir şey ama böyle enteresan. Geldiğimizde onları bir kenara bırakırsak Çeşitli orada flama taşıyan gruplarımız vardı. Gene de var. Ve bu grupların içinde o dönemlerde sadece benim sözüm ötsün, sadece ben sinliyim, benimkinin ötesindekiler boş ver de diyenlerden değildik. Bunu zamanla yitirdik. Zaman zaman yitirdik. EMO özelinde söyleyeceğim bir şey bu benim e, özlemimdir. Sanırım bu sene bir parça onu yapmaya gayret ettik. Umarım gelişir ve sizler geliştirirsiniz. E, gazete çıkardık biz o dönem. bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş bir yılında rahmetle anacağım Yüksel Birdal'ın döneminde. Ben o dönemlerde yedi sekiz yıl yönetimlerde kaldım. En son bin dokuz yüz seksen birde on iki Eylül sonrası iki seneliğine yönetimde oldum ve nokta koydum. Yönetimlerde olmaya nokta koydum. Niye bunu altını çizmek istiyorum? Yönetimlerde olmak demek illaki ben yönetimde olacağım anlamında olmaması gereken bir olay. Yönetimlerde bir başka biçimlerde de olunuyor. Bak şimdi sen yönetimde değilsin ama onun kadar emek veriyorsun. Çözümü burada arayıp illaki bir yerlere oturup o sandalyede oturmak gibi görmemek, kenarda oturup onları desteklemek lazım. O Aydınlığa Doğru'ydu gazetemizin ismi. Aydınlığa Doğru gazetemizde her ay çıkardı ve her ay çıkan bu gazetede ilerici demokrat kimliğini odanın yansıtırdık. E, ve e, sanırım yirmi beş sayı kadar falan çıktı. Ben arka arkaya iki üç dönem, o zaman bir seneydi seçimler. İki sene oldu. İlk iki senelik yönetimi ben taşıdım. E, daha sonra iki senede bir oldu. E, şuraya varmak istiyorum. Ben e, odanın kimliğinin e, elbette e, deneyimi olan insanlar tarafından da katkısı olmak kaydıyla gençler ağırlığında olması gerektiğini düşünenlerden. Yaşadığım dönemlerde, ki yetmişli seksenli dönemlerde gençtim yani. otuzlu otuz beşli yıllarda bana böyle gülerek bakarlardı. Ya sen genç değil misin? Ne hala daha gençler gelsin, gençler gelsin diye tuttururlardı. Ben de demek ki bu bir <laughs> saplantıymış. İstiyordum ki böyle olsun. Ve o günlerden bugüne gelenler hala benim o grupların içinde onları e, farklı bir anlayışla oraya biriktirmeme e, böyle tuhaf bakarlar. Ben e, gene tuhaf baksınlar, gene aynı şeyi söylüyorum. Hep gençler olsun, sizler olun. E, yalnız e, gerçekten geçmişten belli şeyler çıkarmak istiyorsanız odanın tarihini, odanın kimliğini bayrak gösterenlere karşı mutlaka kendi kitlesiyle ilerici demokrat, kendi ülkesinin kendi mühendislik dalındaki sorunlarını ön plana çıkaran, çünkü onlar bağımsızlığımızın da sorunları. Bir enerji sorunu, bir nükleer enerji kimlik sorunu, bütün bunlar bizim gerçekten Türkiye'nin olmazsa olmaz sorunlarını bu anlamda sahip çıkılsın ve böyle bir noktaya gelinsin derim. Kimseye hani Sultan Süleyman'a kalmamış, buradaki insanların hiçbirinin bunun sahipliğini yapmasına gerek yok. Sahibi Elektrik Mühendisleri Odası'nın ona sahip çıkan kitlesidir. Biz kitlemizden kopmamaya çalışarak, onları bu mücadelenin içinde taşımaya çalışarak bir yerlere varacağımıza inanıyorum. Biraz bir Mayıs'ın ötesinde laflar ettiğimin farkındayım. <laughs> Ama etmek zorunda kaldım. Sen şey yaptın. Ne diyeyim ben?
Tam, tam da bir Mayıs'ın birlik, mücadele ve dayanışma ruhuna uygun konuştunuz Selçuk abi.
Evet, teşekkür ederim.
Umarım bundan sonraki bir Mayıs'larda yine alanlarda, meydanlarda hep birlikte kutlarız.
Ben hep olacağım. Hep olacağım. Yani hep şunu da söyleyeyim. Bir yürüyüşün zaman zaman önündesin. Zaman zaman yan yana yürürsün. Zaman zaman arkasında olursun. Ama bu birliğin mutlaka bir yerinde olmak zorundasın. Önünde de olursun, yanında da olursun, arkasında da olursun. Arkasında olursun, ittirirsin. Yani önünde olursun, çekersin.
Hı.
Yanında olursun, kol kola gidersin. O nedenle bu birliğin içinde olmak çok mutlu edici bir olay.
Ben çok teşekkür ederim size.
Bana bu fırsatı verdiğin için de ben sana teşekkür ediyorum.